Evet. Ve itirafçı canlı yayında. Evet, şimdi soruyoruz. Neden yaptın?
Gerçekten büyük bir vicdan azabı çekiyorum. Maçtan önceki gün Hasan Ali Zeytinburnu'ndaki çalıştığım ofise geldi. Abi dedi, arkadaşlar küfe mi ne düşüyor dedi, bir şey dedi. Al bunu dedi. Ben anlamadım baştan. İlk önce tabii bu tip şeylerin başıma geleceğine inanmıyordum. Neyse, yanında Hasan Bey Erhan A ile görüştü telefonda. Şurada görüyorsunuz resimde, resmini çektim. Elimde deliller var. Para transferini nasıl gerçekleştireceğimizi anlatıyordu. Erhan Bey'le de görüşüyordu. Ben Hasan Ali'yi geçmişten tanırım. Yani bir eski bir dostluğumuz var. Arada sırada çalıştığım yere gelirdi öyle. Takılırdık, muhabbet ederdik falan. Neyse, transferi bana anlattı. The Marmara Oteli'nin arka tarafından yangın merdivenlerinin oradan çıkıp 603 numaralı odaya gittim. Odanın üstünde resimleri var, daha sonra göstereceğim. Böyle buralara dolarları, markları serdik. Paraları tek tek gösterdim ben Erhan'a falan paraları. Böyle Erhan gördü. Daha sonra Erhan'a ben dolarları verirken de resmini çekmiştim. O da görüntülerde var. Elimde belgeler var. Bu vicdan azabı artık beni yiyor, bitiriyor. Ben parayı götürdüm. Ama Hasan Ali dedi ki <laughs> sakın dedi bunu dedi benim yaptığımı kimse bilmeyecek dedi. Ama artık dayanamıyorum. Hasan Ali'nin baskılarına dayanamıyorum. Yani bu şerefsizce kazanılmış bir maçtır. Bu maçta şike vardır arkadaş. Yani artık Türk kamuoyu bunu bilsin istiyorum. Dayanamıyorum. Yani her zaman en büyük Galatasaray, bunu da bilin. Galatasaray şampiyonluğu engellenemez. Hasan Ali beni sonra tehdit etti ayrıca. Ve artık üzerime gelmeye başladı. Eski arkadaşlık günlerimiz kaybolmuştu. Bunu açıklamak zorunda kaldım. Vicdanım artık rahatsız olmaya başladım. Yani çoluğumun çocuğunun yüzüne bakamaz oldum. Belgeler elimde. Artık bu belgeleri kamuoyuna sunuyorum. Resimleri de göndereceğim size. Çek Serhat Ulueren'e bu açıklamaları yapıyorum. Özellikle ona yapıyorum. <laughs> Başkası yayınlamaz çünkü.
Evet, gerçekten tarafsız bir kişiye <laughs> yorumunuzu yaptınız. Ve birazdan daha da resimlerle ve videoyla, video yok ama olsun, resim, ses kaydımız da var, evet.
Evet, Serhat Bey, görüntüleri daha sonra delilleri yanımda getirdim çantamda. Onları bir zahmet koyarsınız. Lütfen beni deşifre etmeyiniz. Ama bu maç şikedir arkadaş. Bu Erhan, yani inanamıyordum gerçekten. <laughs> Oktay Delidoğlu ile aynı odada kalıyormuş şerefsiz. <laughs> Ben dedim bu Trabzon'un arkadaşlar yapmaz diye ama yapmışlar ipneler. <laughs>
<laughs> Durdurdum, tamam.